Yolunu kaybeden martı Lodos. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uçsuz bucaksız bir denizin kıyısında, kayalıkların üstüne kurulmuş beyaz bir martı kolonisi varmış. Sabahları güneş doğarken kayalar altın gibi parıldar. Martılar hep birlikte kanat çırparak gökyüzünü beyaz çizgilerle süslermiş. Bu kolonide yaşayan genç bir martı varmış. Adı Lodos'muş. Lodos sadece uçmak istemezmiş. O her zaman keşfetmek istermiş. Diğer martılar balık sürülerinin yerini ezbere bilir. Rüzgarın yönünü tahmin eder. Göç yollarını hiç şaşmadan takip edermiş. Ama Lodos'un aklında, kalbinde sürekli bir soru dolaşırmış. Ya başka bir yol varsa? Ya da bir başka yol beni nereye götürür? Bir gün Lodos, kayalıkların arasındaki küçük bir mağarada eski, yıpranmış bir kağıt bulmuş. Gagasıyla açtığında fark etmiş ki bu bir haritaymış. Kenarları tuzdan sertleşmiş, mürekkebi solmuş. Ama üzerindeki çizgiler, oklar ve küçük yıldız işaretleri okunuyormuş. Haritanın üstünde şöyle yazıyormuş. Altın Körfez'e giden gizli yol. Altın Körfez. Burası martılar arasında efsane gibi anlatılan bir yermiş. Çeşit çeşit balıkların bol, rüzgarın yumuşak, gökyüzünün rengarenk olduğu bir yer. Ama kimse tam olarak nerede olduğunu bilmiyormuş. Haritanın karşısında Lodos'un kalbi hızlanmış. Belki de bu harita gerçektir ve beni Altın Körfez'e götürür, demiş kendi kendine.
Lodos heyecanla sürüsünün lideri olan yaşlı martı Akkanat'a gitmiş. "Akkanat, bak ne buldum," demiş ve ona gagasındaki haritayı göstermiş. Akkanat haritayı uzun uzun incelemiş. Sonra başını sallamış. "Lodos, bu harita çok eski. Deniz değişir, kıyılar değişir, yaşam değişir. Güvenli olan her zaman en iyi bildiğin yoldur. Bu haritayı takip edersen neyle karşılaşacağını asla bilemezsin." Lodos'un kanatları hafifçe düşmüş. Ya doğruysa, harita beni oraya götürecekse? Bunu denemeden bilemem ki. Akkanat yumuşak bir sesle cevap vermiş. "Ama unutma Lodos. Yanlış bir yol seni fırtınaya da götürebilir. Karşına türlü çeşit tehlikeler çıkarabilir. Bildiğin güvenli yoldan şaşmamanı tavsiye ederim." Ama Lodos'un içinde hiç susmayan bir ses varmış. O merak duygusu Lodos'u yola çıkmaya çağırıyormuş. Ertesi sabah sürü her zamanki güvenli rotasına doğru havalanmış. Lodos bir süre onları takip etmiş. Fakat sonra kalbi hızla çarparak yön değiştirmiş. "Birazcık deneyeceğim," demiş ve haritadaki ilk işarete doğru uçmaya başlamış. Başta her şey harikaymış. Yeni yerlerin üstünden uçmak onu daha da özgür hissettirmiş. Rüzgar hafifmiş, altındaki deniz sakin. Gökyüzü ise açık ve masmaviymiş. "Gördün mü?" diye mırıldanmış kendi kendine. "Korkulacak hiçbir şey yok." Ama öğlene doğru hava değişmeye başlamış. Kara yağmur bulutları toplanmış. Rüzgar gittikçe sert esmeye başlamış.
Haritadaki ikinci yıldız işaretine doğru uçmuş ama olması gereken yerde hiçbir şey yokmuş. Belki biraz daha ileridedir, demiş Lodos ve sert rüzgarlara karşı kanat çırpmaya devam etmiş. Fakat ileride sadece kayalık ve köpüren dalgalar varmış. O an korkuyla kalbi sıkışmış. Yanlış mı yaptım? Güvenli yoldan hiç sapmamalıydım. Kendi başıma hareket etmemeliydim. Lodos paniklemeye başladığında rüzgar daha da şiddetlenmiş. Lodos dengesini kaybetmiş. Yağmur başlamış ve yağmur taneleri kanatlarına çarpıyormuş. Lodos o an anlamış. Bu harita yanlışmış. Ya da o yolunu kaybedip yanlış yöne gelmiş. Gittikçe paniklemeye başlamış. Keşke sürümden hiç ayrılmasaydım, demiş. Fakat sonra annesinin bir zamanlar söylediği bir cümleyi hatırlamış. Lodos, yanlış bir rüzgar bile sana yeni bir yol, yeni bir yön öğretir. Bu cümleyi hatırlamak onu rahatlatmış. Derin bir nefes almış. Panikle rastgele uçmak yerine sakince etrafı gözlemlemeye başlamış. Rüzgar hep aynı yönden esiyormuş. Bulutlar belli bir çizgide ilerliyormuş. Eğer rüzgarı arkama alırsam daha az yorulurum, diye düşünmüş. Evet, belki yolunu kaybetmiş. Ama şimdi öğrenmeye başlamış. Kendisi yolunu bulabilirmiş. Ve böylece tüm olumsuz hava koşullarına rağmen kendisine güvenerek uçmaya devam etmiş. Akşam üstüne doğru fırtına biraz hafiflediğinde Lodos kendisini küçük, sislerle kaplı bir adanın üzerinde bulmuş. Yorgunmuş. Kayalardan birinin üstüne konmuş. Acaba burası neresi? Diye fısıldamış. Tam o sırada ince bir ses duymuş. Burası kaybolanların adası.
Karşısında küçük gri bir kuş varmış. Adı Puslu'ymuş. Ben de bir zamanlar yanlış yolu seçtim ve kendimi burada buldum, demiş Puslu. Lodos, ben de yolumu kaybettim, demiş. Puslu gülümsemiş. Yanlış bir yol seçmek kaybolmak değildir. Sadece yeni bir yol denemektir. Yeni şeyler öğrenmeye başka bir yerden başlamaktır. Puslu, bu adada kalan kuşların rüzgarı okumayı, yıldızlara bakarak yön bulmayı nasıl öğrendiğini anlatmış. Çünkü güvenli yolu takip etmeyi bırakınca kendin dikkat ediyorsun ve her şeyi yeniden öğreniyorsun. Sürünü takip etmeyi bırakıp kendi yoluna çıktığında rehberin de pusulan da kendin oluyorsun, demiş. Akşam olunca Lodos gökyüzüne bakmış. Yıldızlar pırıl pırılmış. Puslu birini işaret etmiş. Bak, o kuzey yıldızı. O hep yerinde durur. Lodos ilk kez yönünü sadece sürüyü takip ederek değil, gökyüzüne bakarak bulmuş. Yanlış harita onu bilmediği bir yere getirmiş. Ama aynı zamanda bu sayede ona yeni bir beceri kazandırmış. Sabah olduğunda Lodos artık geri dönecekmiş. Ama o artık aynı martı değilmiş. Rüzgarın şiddetini daha iyi ölçüyor. Yönünün nereden eseceğini kestirebiliyor. Bulutların renginden havanın durumunu tahmin edebiliyormuş. Yolunu, yönünü nasıl bulabileceğini dünden daha iyi biliyormuş. Dönüş yolu uzun sürmüş. Ama sonunda yaşadığı kayalıkları görmüş. Sürüsü endişeyle onu arıyormuş. Akkanat gökyüzünde Lodos'u fark edince rahatlamış. "Yaşıyorsun!" diye bağırmış. Lodos başını eğmiş. Akkanat, dediğin gibi harita yanlıştı. Beni başka bir yere yönlendirdi. Akkanat sakin bir sesle sormuş. Peki sen yönünü nasıl buldun? Lodos cevap vermiş.
Harita belki yanlıştı. Ama benim yönümü bulmak için bir haritaya ihtiyacım yoktu. Kalbimi dinlediğimde, cesur olup kendime inandığımda yönümü bulabildim. Hem gittiğim yeni yerde tanıştığım arkadaşlarım bana çok şey öğretti. O akşam Lodos tüm sürüye yaşadıklarını anlatmış. Kapıldığı fırtınayı, önce paniklediğini ama sonra paniği bırakıp kendine güvendiğinde etrafını gözlemleyerek bulduğu sisli adayı, oraya var gücüyle uçtuğunu, tanıştığı arkadaşı Puslu'yu, kuzey yıldızını, yönünü nasıl bulacağını öğrendiğini. Genç martılar onu heyecanla dinlemiş. Bize de öğret, demişler. Akkanat başını sallamış. Demek ki yanlış bir harita bile doğru bir öğretmen olabilir. Lodos yanlış olduğunu bilse de o haritayı hep saklamış. Çünkü o harita ona şunu öğretmiş. Önemli olan denemek. Nereye vardığın değil, yolculuk önemli olan. Zaman geçmiş. Lodos biraz daha büyümüş. Bir gün genç bir martı heyecanla yanına gelmiş. Lodos, ben farklı bir yol denemek istiyorum ama biraz korkuyorum. Lodos gülümsemiş. Ben de korkmuştum. Ya hata yaparsam? Lodos gökyüzüne bakmış. Yapacaksın. Hepimiz hata yaparız. Sonra? Sonra öğrenirsin. Ve eklemiş. Hata yapmak en öğretici şey olabilir. Dene, yenil, yanıl ama yine dene. Yanlış kararlar seni tanımlar sanma. Onlardan ne çıkardığın, ne öğrendiğin seni tanımlar. Bunu sakın unutma. Ve o gün batımında gökyüzü turuncuya boyanmış. Lodos kanatlarını açmış. Önünde uzanan uçsuz bucaksız denize bakmış. Ve hiç hata yapmamış biri hiçbir şey denememiş demektir demiş. Ve bu masal da burada bitmiş.